Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S iki oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, bu E T S ikiyi ilk defa ses çekişim, o yüzden biraz zorlanabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi çakıl yükü götürüyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle gidelim. Elimizde bir tane Mercedes şeyimiz var. Tırımız var, yükümüz var yani. Dur, ışıkları da açalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyundaki saat bayağı bir geç yani, saat yirmi, saat on iki. Şimdi arkadaşlar çok gecikmeden hemen hızlıca teslim edelim bu yükü. Bir dakika, şimdi nereden gidiyoruz? Bir dakika, bir saniye. İlerleyelim şöyle. Şimdi ilerliyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda joystickle oynuyorum. Şey almadığım için, ee, neydi ya, direksiyon seti almadığım için şu anda joystickle oynuyorum. Joystick'te de çok güzel. Ama önceden klavyeyle oynuyordum. Klavyeden memnun muydum? Değildim. Yani çok güzel değildi. Burada hem daha alıştım hem daha güzel. Ayarları falan da yaptım. Oo, kamyonu bayağı bir, tırı bayağı bir zorladık. Hadi. Şimdi buradan geçelim ve yolculuğumuz başlasın. Dur, buradan geçelim. Arkadaşlar ışıklarımızı da açtık. Akşam olduğu için. Çünkü baksana bu ışık olmadan. Baksana bir ışık olmadan görülmez ya. Şuradan geçelim. Şöyle geçtik. Tamam, geçtik. Evet, şimdi gidelim bakalım. Evet, yolculuğumuz şimdi başladı. Radyo açmak isterdim ama oyunu bozacağı için açamam maalesef. Bir de belgelere müzik fat falan derken ooo bir sürü iş. Kim uğraşacak onunla kadar? Neyse arkadaşlar. Heh. Şimdi yükümüzü götürelim. Ondan sonra rahatlayalım. Yarın okul var zaten. Üç ay tatil ne ara bitti ya? Bu okul yoğunluğu falan derken size maalesef video atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu şimdi Roblox kapanalı bile arkadaşlar. Roblox'a erişim engeli gele, geleli beri oynam oynayamıyorum maalesef. Daha açılmasını bekliyoruz. Zaten V P N'le giriyoruz. Ama nedense ben bir türlü Roblox V P N'le gireceğim ama V P N'i düzgün bir şekilde kuramıyorum. O yüzden giremiyorum.
Öyle. Bir de bu Roblox'a erişim engeli falan gelince yani daha da bozuldu işler. Yani video çekemez hale geldim. Çünkü videonun bilgisayarıma ben çok oyun yüklemiyorum. Mesela bir tane korku oyunum var. İşte savaş oyunları falan var. Yani çok oyun yüklemiyorum. Dur. Dur şeyleri açalım. Ama yakında C S virüsü de gelir belki. Yani savaş hikayeli mod, mod oyunu da gelir belki, bilmiyorum. Şimdi yol alamadık ama şöyle gidelim. Evet arkadaşlar şöyle tırımız bayağı bir güzel. Ben beğendim. Mis gibi Merso. Öyle arkadaşlar. İşte. Yani yakında korku oyunu falan videosu gelir inşallah. Çünkü bilmiyorum. Bilgisayarıma yani çok kararsızım yani, yani oyun yüklemiyorum ha. İşte online oyunlar falan oynuyorum işte. G T A gibi. Ama onun da videosunu atamadım maalesef. G T A'ya da inşallah tekrardan başlayacağız. Bir seri yapar mıyız bilmiyorum. Neyse gidelim. Daha yüz elli sekiz kilometre var. O benzinimiz, benzinimiz de azalmış. Şuradan benzin alalım. Şöyle, şöyle duralım. Geri geri gelelim. Şimdi şeyi yükleyelim. Benzini yükleyelim. Sonuçta işverenimiz benzin ücretini karşıladığı için yani yakıt tankı dolana kadar. Heh. Sürelim. Bak diyor ki yakıt masraflarınız işvereniniz tarafından karşılandı. O yüzden işte fullüyorum. Yoksa ben kendi paramdan geçseydi biraz azaltırdım. Abi sonuçta işverenim işi vermiyor mu o ödesin. O karşılasın benzin değil mi? Mantık, mantıken. Evet arkadaşlar şu Roblox kapanalı beri oyun oynayamıyorum. Brawl Stars'a geçiş yaptım. Onunla ilerliyoruz inşallah. İnşallah korku oyunları da gelecek. Ee, online hikayeli oyunlar da gelecek o şeyde, bilgisayarda. Şimdi şu an geçiştiriyoruz ama bakalım. Anamın anam. Kaza yaptık ya. Virajı alamadık. Alt takımlarda birazcık sorun oldu şöyle.
Bu oyundaki en önemli şey yani direksiyon hassasiyetinizin çok iyi olması. Yani direksiyon ayar, ayarlarını falan iyi yapmanız gerekiyor. Ondan sonra şey falan ayarlayınca mis gibi oyun. Bu oyundan kralı yok. Abi okullar da açıldı ya. Of. Ya dur. Sinyalimizi verelim. İşte şöyle. Şu oyuna parama, para vermek vermemek için demosu varmış, onu indirdim. Ama inşallah siz isterseniz de şey de alabilirim. Allah. Dönerken zorluk yaşıyoruz biz ya. Neyse bak. Birazcık hız yapalım o zaman şöyle. Ayarları da yaptım ben. Fark ettiyseniz yani trafik cezası gelmiyor. Ceza ayarlarını kapattım. Dur dur hızlıca sola geçelim. Ha. Dur şöyle. Şu anda yağmur yağıyor bayağı güzelce. Güzelce ne? Ve güzelce gidelim. Gazı bir türlü ayarlayamadım ya. Tekerler biraz sorun gördü, onun dışında hiçbir şey yok. Yani benzinimizi de fullledik. Nasıl olsa işveren karşıladığına göre. Yani biz de bir şey yapacağız. Karşıma ekmek arası. Bak oyuna beş gün önce ne baş? Hayır, iki üç gün önce başladım. on sekiz bin euro oldu. İş yapmaktan tabii kardeşim. Biz oturup pineklemiyoruz. Şöyle gidelim kardeş. Biraz hız yapak la. Öyle olur mu? Böyle E T S oynanır mı kardeş? Biraz hız yapak şöyle ya. Ha baboş ya. Hayır, böyle yokuşlar var, yokuşlarda da hız yapılmıyor ki. Dur şurada bir yapmaya çalışayım hız. Normalde doksanın üzerine çıkmıyorduk. Ayarlardan baktım. Hız sınırlayıcısı varmış, onu kapattım. Şimdi yüz yirmi ile ne gidiyoruz artık. Dur lan dur, şey bitti. Yağmur bitmiş.
Ya ben şöyle yokuşları sevmiyorum. Yokuş yukarıları sevmiyorum. Hızımız azalıyor kardeş. Of ya, şu Roblox açılsa da bir oynasak mı kardeş ya. Önceden ne güzel oynuyorduk ya. Ne oldu lan bize? Dur şurada biraz yavaşlayalım, sorun çıkmasın. Hadi bakalım, yetmiş bir kilometremiz var. Hızlan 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 şöyle. Heh. Arkadaşlar oldukça yani ya sağdan gitmeye çalışın. Çünkü eğer şöyle soldan böyle şey, ort-, şeridi ortalamazsanız, şöyle ortalamazsanız, yani o iki or-, sağdaki ve soldaki şey, şerit ortanızda olmazsa, yani şöyle yaparsanız, yani yapmazsanız araba gelir size tak diye çarpar, size ne olduğunu anlamazsınız. Hem ceza yersiniz hem de işte tır masrafı falan derken işte para ödemek zorunda kalırsınız. Önceden kaza yaptığımızda kaza, kazaya sebebiyet var diye cezaya geliyordu. Ceza şeyini kapattığım için şimdi gelmiyor. Çünkü çok işimi zorlaştırıyordu. Şöyle şuraya tak diye bir çarptım mı, yani biriktirdiğin yarısı gidiyor. Bana ne? Ha. Abi yanımda da. Efendim? Oyun, oyun oynuyor. Ne? Hay video çekiyorum ya. Evet öyle arkadaşlar. Devam edelim. Bana değil lan, otuz dokuz kilometre kalmış. <clears throat> Neyse. Hadi be kardeş ya. Evet yarın okulun dördüncü haftası mı ne oluyor artık hiç saymadım ya. Üç, üçüncü haftası oluyor pardon. Diyor ki bu arkadaş soldan gidin. Hmm. Neyse.
Şöyle gaz yeri bayağı bir kayganlaştı. Elimden kayıyor. Şöyle oluyor sürekli. Ses duymuyorsunuz. Alt takımlar birazcık zarar gördü. İşverenim halletsin. Ahaha. Ulan bugün. Şurada keskin dönüş var. Yavaşlamam lazım benim. Oo iyi. Yokuş aşağı olduğu için işimiz kolaylaşacak. Evet arkadaşlar, keskin virajlarda ol-, olduğunca hız yapmamaya çalışın, yoksa bir ara şöyle tak diye gidersiniz. Bizim de yedi kilometremiz kaldı. Hadi dayı, hadi hadi. Sonra sinyalimizi verelim. Yavaşlayalım ve dönüş, dönüşümüzü yap. Ah, dönüşümüzü yapalım. Evet arkadaşlar, bu durumlarda son sinyal vermeyi unutmayın. Ondan sonra niye sinyal vermedim? Ha ha. Mal mal hareketler kardeş. Şöyle. Lan lan oğlum. Lan oğlum dikkat etsene lan. Evet arkadaşlar, inşallah Umut diye bir arkadaşım var, Umut'la da video gelecek inşallah. Ama hadi bakalım, kısmet bu işler. Tedbiri elden bırakmayalım tabi. Şöyle şuraya doğru şey yapayım, park, park edelim. Dur. Şu an. Şu ayıralım, ayakları indirelim, kabloları sökelim. Heh. Oh vallahi arkamızda yük yok bu arada. Çok iyi Allah. Muhakkak mutlu. İstediğimiz gibi arka gidebiliriz ki. Şöyle dur lan dur. Çarpmadan şöyle düzgünce. Lan mal mısın oğlum, fark ettik ya işte. Neyse benim şunu yapmam lazım, dur. Şöyle geri geri girip şey yapmam lazım. Dorseyi bağlamam lazım.
Heh. Ana. Dur, düz mü girdik mi ona bakalım. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Dur şöyle biraz sollamasına girebildik mi? Tüh lan. Hadi girebileceğiz. Hadi. Lan hadi oğlum. Hadi sana. Ondan sonra düzledik. Ya ben bunu muşkayla bunu nasıl yapacağım ya? Ha? Bal yak. Şunu indir abi. Hadi hadi hadi. Ha ya sonunda. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, hoşçakalın, bay bay. Şöyle dur. Bek evet arkadaşlar, oyunlarım bunlar işte. Bu kadar. Yakında şu C S dur. C S G O'da gelecek inşallah yakında ama daha yüklemedim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.